Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA oynayacağız. Ee, şu anda saat sekiz elli. Baya erken çekiyorum yani. O yüzden e, takasta size bir şey göstereceğim. Takasta e, takasta ben şuradan Grealish çıkarttım. Ve e, siz sizden habersiz gizemli transferleri açtım. Bakın yüz on altı genden sonra yüz on yedi gen gelmiyor arkadaşlar. Onu bilmiş olun yani. Ben, or ben oradan Neymar istiyordum. Bana vere vere bunu verdi. Yani. Tamam arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeyeyim. Buradan bakalım ne çıkacak. Ben buradan Zaha istiyorum. Ee, sonra bana Pope olur. Bana buradan Pope ver, Pope. İngiltere bayrağı göster. İngiltere. Hayır, ne görmem. Aa, Javi Galan geldi. Dur bakalım satılıyor mu? Ya bu adam hiçbir satılmadı. Javi Galan satılıyor mu? Benim sol bekim iyi mi? Aa, dur benim sol bekimde Jordi Alba var. Yok. Javi Galan'cım seni alamam. Seni de. Aa, dur seni takas takasta kullanayım seni. Bak. Dur satılamaz değil ki o. Satılabilir. <sighs> Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Başka bir şey yapabilir miyiz? Bilmiyorum. Arkadaşlar artık bir e, burada yap- yapabileceğim bir şey yok. Önemli aşama maçlarını bitirdim. Bakın.
Burada hiçbir şeyim kalmadı. Dur dur. Şurada beş tane daha toplayıp iki, iki, ta-, iki tane şey alacağım, paket. Umarım yola gider. Hadi be. Heh. He, bitti. Bitti, kolay. Birer birer alıyorum. Birer birer alıyorum arkadaşlar. Ama jort geliyor. Hadi yola git. Yola git. Evet, yola gitti. Brezilya Neymar. Sol bek. Al Nassr mı? Alex Telles. İlk rekorumuz Alex Telles çıktı. Vay. Arkadaşlar elli elli açtım, Alex Telles çıktı. Uy. Ama zaten burada Neymar yoktu ki. Aa, Sokrates gelseydi keşke ya. Öyle dua etseymiş. Dur şimdi. Onu diğer takımıma koyayım. Alex Telles'i diğer takımıma koyayım. Dur değiştireyim. dört üç üç atak olsun. Sadece bir tane Meo lazım. O da Fofana. Me, bu da mı yüz yirmi yedi gen oldu? Evet, bu da yüz yirmi yedi gen oldu. Bana, bana kaleci lazım. Artık şeyle ben yapamam ki. Ve bana bir de sol kanat lazım. Çünkü Grealish'i, aha, var mı sol kanat? Ama neden? Vinicius'u verdim. Allah. Vinicius'u verdim <laughs> senin için. Ya sağ kanatta birisi var mı? Yok. Santrafor? Yok. Meo. O var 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 var. Allah, dokuz yüz bini basarım.
Sen de yüz on sekiz yaparım. Stoper lütfen olsun. Allah. Dur yetermiş. Allah. Tamam çalıştır. Neyse yüz on beş gen yaptım. Bana M O O lazım. Orada o M O O olmaz. Pozisyon M O O. Ah be. Kes, keşke Neymar gelseydi koyardım. Vay, Zidane var şimdi be. Vay, Talisca'yı mı koysam? Yok. Hmm, Bruno Fernandes iş yapar mı? Yapar. otuz üç milyona kabul. altmış yedi milyonum kaldı, güzel. Bakalım. Hadi. Bruno Fernandes'imi istiyorum. Hayır, sat, satılmaz ki bu Javi Galan. Bruno Fernandes'imi istiyorum ver. Oley. Oldum Bruno Fernandes'imi. Şimdi Bruno Fernandes'imi koyayım şöyle. M O O O'ya. Huva. yüz yirmi sekiz mi oldum? Yok. Otomatik kurarsam. Bra. Bu nasıl takım? Hmm. Takımı sevdim. Dur. Diğer takıma bakayım. Bu takım daha güzel hala. dört iki dört hala benim favorim. Değere baksanıza on bir milyar. on dokuz oyuncum mu kaldı? Bruno Fernandes. Ben bu takımla çok oynamak istemiyorum. O yüzden bu takımla oynayacağım.
Evet, bu takımla oynayacağım artık. Dur, birisini şeye basmam lazım. Mbappe'yi Fernandez'e basacağım. Va. yüz on iki Bruno Fernandes. Dur. Alex Telles belki Jordi Alba yerine ikinci yarıda girer. Arkadaşlar yine, yine alalım mı? O zaman tam önce şu beceri antrenmanlarını yapalım. Sonra girelim maça. Hmm. Arkadaşlar Mbappe ile vurduk. Vuramadık. Dur. Allah vurduk. O zaman burası da. Arkadaşlar şu ters üçgenle siz zorla zorlanıyorsunuz zorlanıyorsunuz değil mi? Ben de zorlanıyorum. Ama ben eskiden zorlanıyordum. Bir ay önceydi. Artık zorlanmıyorum. Çünkü adamın üstüne dokunun pas atıyor. Bakın. Adamın üstüne atacaksınız topu. <sighs> Hatta ben yine göstereyim. Arkadaşlar az kaldı. E F C'nin çıkmasına son iki gün. Aa, çıktı çıktı. O kırmızı çizgiyi geçmeyin. Zaten geçirmiyor. Bitti.
Hem Dortmund'la mı oynayalım, Real Madrid'de mi? Real Madrid daha iyi. Çünkü Dortmund yetmiş gelmiş. Yuh. Çok az. Aa, aha. Inigo Martinez, Nesta, Enzo Fernandez, Ali Cabbar. <laughs> Ah be. Şu Ali Cabbar'a verdim. Ne yapıyorsun? Ali Cabbar ne yapıyorsun Ali Cabbar? Ne yaptı bu Ali Cabbar? Ben pas vermedim. Otomatik pas verdi oyun. Arkadaşlar burun, burnum tıkalı da o yüzden e, kötü konuşuyorum. Aga be. Camavinga. Come on, come on. <coughs> Tamam. Bruno Fernandes. Mbappe. Aa, Rafaşata. <laughs> Ne offside ya. Ne güzel rövaşata çekmiştim Mbappe ile. Yan rövaşata. Tamam, Mbappe ile şu anda rövaşata atacağım. Bir sonraki bir önceki videoyu iz, izlediyseniz Zanetti ile gerçek gerçek rövaşata atmıştık. Ay ne konuşuyorum ben ya. Gol atmam lazım benim. Atamazsam kaybederim. Kaybedersem ben nasıl oynuyorum? <clears throat> Şimdi Mbappe ver. Aa, Mbappe asist yapmış. Asist artı <clears throat> asist ardından gol. <laughs> Şimdi Ali Cabbar, Bruno Fernandes. Takla. Vay güzel takla attı. <clears throat> Arkadaşlar, arkadaşlar. Artık Neymar yok, Messi yok, Ronaldo yok. Adamların üçü de gitti. Şampiyonlar Ligi'nden. Ya bari Neymar gitmeseydi. O da gitti. Suudi Arabistan'a. Arabistanlılar çok para veriyor. Ama Mbappe asla gitmez. Anca yaşlandığında gider Mbappe. <clears throat> Hmm. Şimdi ikinci yarıda Alex Telles nerede? Allah, Alex Telles'i koyacaktım ya. Hayır. Ne yaptım ben? Çok çok salaklık ettim. O yüzden Jordi Alba'yla buradan atacağım. Attım. Gol sevinci neymiş? Eh. Gol sevinci yapmadı ki bu. Eşek sıpası. Uy. Haha. seksen birinci dakikada at, atmıştık. Şimdi doksan yedinci dakikada Bruno Fernandes'le attık. Grealish. G ne, ne faulü ya? Ya bize faul ya asıl. Kim bu? Rudiger mi? He, Rudiger. Ç yakala. Top bırak Ç. Zaten sana sinirliyim. Ya bak, yıldız biletinden yüz on üçgenleri aldım, sen çıktın. Eşek sıpası. Aa, mola satış. Tam Ç'yi santrafora koyacağım. Ya. Ç'yi santrafora koyacağım işte. Aa, uzatmalarda mıyız? Bruh. Yeni gördüm. Benim kafa gitmiş. Ali Cabbar.
Koş Fernandes. Enzo Fernandez koş. Koş, yaparsın. Yaparsın. Aa, yapsana. Dur. Allah. Aa, ne oldu? Ne oldu? Tamam yine. Aa dur, Nesta'ya verdim. Neyse, kafa golüyle Nesta atmış oluyor. Nesta. Üçün Al Nassr'da üçüncü golü. Ve kolum ağrıyor arkadaşlar. Aa, çok acıyor. Aa. Şu an oto oynuyor çünkü kollarımı birazcık geliştiriyorum. Oh tamam. Tamam artık rahatım. Rahatım artık. Jordi Alba, Fofana, Bruno Fernandes dediğimde maç bitti. Tamam. Şimdi kurcular paketi yirmi verdi. Hayır. Bir tane daha maç oynamak istemiyorum. Hayır ya. Pope niye gelmedin bana oradan? Kaleme koyardım seni. Eşek sıpası. Dur, şu yüz on dokuzu alınca ne veriyor? Yine mi yüz on beş? Bunu yüz on dört. Aa, en mantıklısı bu. En mantıklısı bu bence. dört yüz cevher falan veriyor. Bakayım. Arda Güler. Arda Güler. Real Madrid. Arda Güler. Antrenmanda sakatlanmak ne koçum. Sana nasıl daldılar? Arda Güler.
Bana günlük ödüller. Kaç tane şeyim olmuş? Aha, seviye atlayacağım. Dur. Şunları da açayım. Şunları da hemen açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hop. Ne geldi? Şunu da yapacağım. Ne diyor? Tamam. Karşı atak. Hemen. Bana X P lazım. yirmi tane daha. Ah, adam yine benden iyi. Ve kolum yine ağrıyor. Ah. Ah. Arkadaşlar acıyor kolum. Ah. Tamam. Böyle devam etsin. FIFA başlamasın. Oh. Oh. Tamam. Rahatım. Oh. Hadi. E, oyun takıldı. Oyun takıldı. Ne oluyor? Oyun takıldı. Allah, oyun takıldı. Evet. Geçmiş olsun, oyun takıldı. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Oyun takıldı. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır. <coughs> Hayır ya. Hadi. Hadi be. Hayır. Hadi. Ne oldu? Ya yüzde yüz indir, indirdin işte yüzde yüz. Oh, rahatla. Adam yüz otuz yenmiş. Geçmiş olsun. Adam yüz otuz yenmiş. Bize geçmiş olsun. Tamam, bir tane gol attık. Diğeri de gol atabilir ama interneti bizden kötü. Allah, ah be.
Uy. Yakala Allah. Grealish niye yakalamadın? Sen benim takımım daha iyi diye atamıyor. Uy. Nasıl? Yuh. Arkadaşlar yuh, gerçekten yuh. Adam nasıl yakaladı? Der. Şaka. Aa. Ya bir kere o şakaya kanmıştı birisi. Ama bu adam kanmadı. Ali Cabbar vuramadı. Grealish. Uy. Ana nasıl bu kadar gol atamadı adam? Grealish. Adam nasıl bu kadar gol atamadı ya? Adam yüz otuz gelmiş, beni geçemedi. Hayır lütfen aynı hata yapma. Oh tamam, rahatladım. yirmi bir. Şimdi yeniden bin iki yüze ulaşmam lazım. Çok güzel. Şu anda bir X P'm var. Son iki gün kaldı arkadaşlar. FIFA'nın FIFA'nın bitmesine, E F C'nin gelmesine. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.